Nereye gidiyorsun?
Aşti'ye gidiyoruz. Aşti'den otobüse İstanbul'a, İstanbul'dan Sofya'ya, Sofya'dan İspan nereydi?
Mo
İtalya mı? İtalya'ya, İtalya'dan
AŞTİ'den İstanbul'a geldikten sonra Esenler Otogarı'na geçerken otobüsümüz feribot kullandı. Biz de acaba feribotla mı insek, Harem'de inip feribotla mı karşıya geçsek diyorduk. Nasibi böyleymiş. Esenler'den daha sonra Sofya otobüsüne binip normalde altı saat yedi saat sürüyor ama gümrükteki işlemlerden sonra
Evet, Sofya otobüsü saat on buçukta inince on bir buçuktaki uçağımıza
zar zor yetiştim.
bir saat sonra Milano'dayız.
Sofya'dan Sofya'dan Milano'ya giden
oradan merkeze bir e, otobüsle geçtikten sonra Milan Merkez Tren İstasyonu, metro istasyonu veya Sesto Maggio buranın son durağından Monza pistine gidiyoruz.
Last Eight'te iniyoruz.
Bu merdivenlerden çıktıktan sonra isterseniz sağ tarafta banyolu trenlerle, isterseniz de Formula birin Formula bir haftasına özel kurulan mavi ve siyah hatlarla Monza pistinin parkına yolculuk yapabiliyorsunuz. Burada Monza pistinin trenle giderseniz bu durakta iniyorsunuz.
Kürşat, metrodan indin, Monza durağında bekliyorsun. Trenle gidecektik ama tren sekiz euro. Bu arkadaşlar altı eurodan direkt içeri shuttle yapmışlar. Metro durağından çıkıp şöyle buralarda bu mavi arkadaşları görürseniz size otobüs bileti
kesiyorlar.
piste kadar gidiyoruz.
Bir de siyah hat var. O da e, fan zone tarafına, pistin aşağı tarafına gidiyor. Bunları kullanabilirsiniz. Monza'ya pist girişine merkezden girdikten sonra Monza Otodrom'a kadar böyle sağlı sollu, pistin içinde daha da yoğunlaşacak şekilde böyle hediyelik dükkanlar var.
Otobüslerin hep dümdüz yürüdüğünüz zaman Monza'nın pilotlarının ve V I P'lerin, takım patronlarının girdiği yere geliyorsunuz. Şuradan türü.
Olabilir, haberin olsun. <laughs> Şimdi
Pistte normal araba neyse. De yol epey uzunmuş ha. Ne diyorsun?
ne kadar gideceğiz acaba diyorum.
Bilmiyorum ki. Şapkanı çıkart istersen, gölgedesin, saçın terlemez.
Niye taktın?
Park çok büyük. Piste geldikten sonra bilet kontrolleri, bilet kontrolünü geçtikten sonra da şu seslerle sizi baş başa bırakıyorum.
Ve yarış başladı falan çıkayım. Ve yarış
Formula bir haftasında eski Formula bir araçları, müthiş bir V on iki sesi, bin dokuz yüz seksen beş modeller, yetmiş modeller, böyle birkaç tur gösteri turu yapıyor. Bu gösteri turlarından sonra Formula bir araçlarının son hazırlık turları var. Son pratikleri var. Bizim biletimiz açık ol-, biri açık alan olduğu için pistin etrafını, Monza pistinin etrafını tamamen gezdik. İlk kez geldiğimiz için de en iyi görecek yeri izledik. Burada Formula üç yarışı var. Formasyon turu için hareket ediyorlar. Formasyon turundan sonra da yarış başlayacak. Ve Formula bir sıralama turları başladı. Sıralama turlarını böyle gezerek izledik. Zaten toplu bir çıkış olmadığı için. Sıralama turları bittikten sonra fan zone'a doğru ilerledik. Burada Formula birin, Ferrari'nin, Red Bull'un orijinal satış mağazaları var.
Ve Kadıköy yanıyor.
Fiyatlar otuz beş euro ile yüz euro arası tişörtler değişiyor. otuz beş euro ile yetmiş euro arası da şapkaları değişiyordu. Biz dışarıdan aldığımız için çok buralara bakmadık. Burada Aston Martin güvenlik araçları.
Bu kadar yakından gördün mü sen?
Bu araçlar da yarışlardan önce pistte birkaç tur attılar.
Ha?
Sen süper arabayı bu kadar.
Bunun da sesi çok güzel. Fanzone'da eğlence alanları.
And try me.
Bir egzozun ne kadar güçlü rüzgar çıkardığının etkisini görmek için burada küçük bir oyun alanı var.
La ten quarter and me try.
Sim race yapabileceğiniz on dört kişinin birlikte yarıştığı bir Formula bir kokpitli yarış istasyonu. Bir de lastik değiştirme istasyonu var.
Hem de ilk kez geldiğimiz için şöyle pistin etrafını bir komple dolaşalım. Sizlere de bilgi olsun diye biz şu hangi kapıdan girdik? Şu A B kapısından girdik. A kapısı şura. Tren şurada bir yerde bırakıyor. Şu alanlar canlı. Yeme içme. Pistin her tarafı artık şey olmuş yani tecrübe olmuş. Ee, Formula birin en eski pistlerinden birisi. İşletme olarak da tecrübe, ulaşım olarak da tecrübe. Hem de burası kocaman bir park. Bakın şöyle arkayı çevireyim. Ormanlık bir alan. Arka taraflarda yürüyüş alanları falan var. Ankara'daki bizim hipodroma benziyor. Atların yarıştığı, arka taraf ormanlık. Güzel bir piknik alanı ama burası çok daha büyük. Bakalım şu ileri doğru yürüdükçe ekstra e, beğendiğimiz yerler olursa videosunu çekeriz ama burayı çok beğendik. Hem gölgelik, şöyle meşe ağaçları var burada. İsteyen sandalyelerini getirmiş. İsteyen yatmış. Birazdan başka bir parça daha ekleriz. Helikopterlerimiz de geçiyor. on dakika sonra son pratik turu başlayacak. Arkadaşlar yiyecek bölgesine geldiğiniz zaman şurada keş kasalar var. Şu araçlar ödeme almıyor. Ne istiyorsanız buradan söylüyorsunuz, size bir fiş veriyor. Gidip onları alıyorsunuz. Kolanız, içecekleriniz burada. Marketler direkt ödeme almıyor.
Leclerc, terzo tempo per Leclerc, le due Ferrari salgono in seconda fila, ma attenzione, ci sono ancora Russell ed Hamilton che devono terminare il loro giro. Vediamo Russell nell'Alboreto, ne esce in questo momento, va sul traguardo Russell ed è terzo tempo per Russell. Hamilton, manca solo lui alla chiusura di questo giro incredibile. Hamilton è passato e rimane in sesta posizione, quindi la prima fila Norris, Piastri.
McLaren'lerin ilk iki sırayı kapattığı sıralama turundan sonra ertesi gün yarıştayız. Tribünler hınca hınç dolu. İnanılmaz bir ortam var. İtalya'da Formula birin başkentinde Ferrari taraftarları da Charles Leclerc'in ilk turda ikinci sıraya geçmesinden sonra galibiyeti hep beraber bekliyor. İlk yarışımızda böyle bir ortama denk geldiğimiz için, Ferrari galibiyetiyle bittiği için de kendimizi son derece şanslı hissediyoruz.
In questo momento in prossimità della, della curva Michele Alboreto, dai, dai Charles, dai Charles, in piedi ragazzi, dai Charles, vai, vai, sì, così, così. Su in piedi, su in piedi, su in piedi. Due giri alla fine, due giri alla fine, due giri alla fine, sei secondi e nove, sei secondi e nove il vantaggio di Charles Leclerc. Transita. Seconda variante, attenzione, la seconda variante è là vicino, tre secondi e sette, vai Charles, vai Charles, vai Charles, Ascari preparati a ricevere e spingere sul rettifilo. La sua Ferrari di Charles Leclerc adesso grande Charles, è una grandissima festa per Charles Leclerc ed è giusto che sia così. Voi qui sulla tribuna preparatevi a riceverlo. Charles Leclerc pronto a mostrarsi al mondo vincitore della novantacinquesima edizione del Gran Premio d'Italia sulla nuova pista di Monza nel Tempio della Velocità, e la rossa si porta là in prima posizione. Grande Charles, grande Ferrari, una strategia meravigliosa.
Yarış bitti. İnanılmaz bir şekilde Ferrari kazandı.
Assolutamente sì, per il giro più veloce della gara.
Yani ilk yarışımızda böyle bir şeye denk gelmek harikaydı. Şimdi pistte koşuyor herkes. Kürşat en önce fırladı gitti. Arkadan ben de lastik parçaları toplayarak geliyorum. Eve geldiğimde onları bir baskıyla birlikte araba yapmayı düşünüyorum.
Well done to Lando Norris. In second place, his McLaren teammate, Oscar Piastri from Australia. His fourth second place this year. But now, let's hear it for the winner. His second win this year, Charles Leclerc!
Oley, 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 oley! Leclerc, Leclerc! Oley, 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 oley! Leclerc, Leclerc!
Ministry of Economy and Finance. Well done to Charles Leclerc. And Mohammed bin Sulayem, the F I A president, now presents the unique F I A President's Medal to the winning driver.
C'era le fighe che ti
Fratelli d'Italia, l'Italia si desta, e nel cuoricino si cinta la testa, dov'è la vittoria? Ne borga la chiamo, che siamo di Roma e Dio la creò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò.
Well done, gentlemen. And now, let's celebrate the winner.
İnanılmaz ortamdan sonra Ferrari galibiyetini ilk yarışımızın hatırasını bırakmak için finish çizgisine birer isim soy isim imza bıraktık.
Tamam ben.
Birkaç da fotoğraf çekindik. Çok kalabalıktı. Yani inanılmaz İtalyanlar, oturup ağlayanlar, eli ayağı titreyenler.
Dünyayı da geziyor böyle.
Tam bir bayram havasıydı.
Evet, yarış bitti.
Formula bir pilotları dünyayı da geziyor.
Şimdi de yarış bitti. Fanzone'da biraz eğlendikten sonra konserler devam ediyordu.
İtalya'da inanılmaz bir Ferrari şampiyonluğu izledik.
Muhtemelen akşama kadar, hava kararına kadar devam edecek.
Ferrari galibiyeti izledik. Buraya gelip de buna inşallah hepiniz şahit olursunuz.
Monza pistinin içinden çıktık. Yarış pistinin oradan.
İnanılmaz bir ortamdı.
Şimdi otobüslerin olduğu, bu sefer siyah hatta bineceğiz.
Biraz zor, biraz zor ama bir tane kadını ağlarken yakaladım.
O tarafa doğru ilerliyoruz.
Etrafımızdaki İtalyanlar ağlıyordu yani. El ayağı titreyenler.
Gelirseniz biraz zor ama milyonda bir diye düşünün falan. Ama
Şimdi buradan
Sizin de yarış hakkında, yol yolculuk hakkında merak ettikleriniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz.
Monza pistinin içindeyiz. Şu an burası bir park, parkın içinde. Sağ tarafımızda pist var.
Hepinize güle güle.